Merhaba, Kuzey'in kanalına hoş geldiniz. Kuzey'in okul toplantısı var. Bugün ben okula gidiyorum. Öğretmenle konuşacağız. Ondan sonra belki kent meydanına götürürüm Kuzey'i. Güzel bir film varsa sinemaya götürürüm. Kendime de bir tane bot bakacağım. Bakalım gidecek miyiz, gidemeyecek miyiz? Göreceğiz. İçimden ses gidemeyeceğiz ve güzel film yok diyor. Bakalım göreceğiz. Hoşçakalın. Evet Kuzey. Ne yaptın az önce, açıkla.
Bu patladı. Aa!
Neyi patlattın?
Bunu.
Dedenin arabasında patlattı. Şimdi ne olduğunu göstereyim mi? Deden izleyince diyecek ki siz ne yaptınız? Bakın. Bir sıkmasıyla her zamanki gibi daha önce aldıklarımızı da patlatmıştı. Böyle dedenin arabasına patlattı. Her yere. Dede görmeden temizlememiz <laughs> gerekiyor bunları Kuzey. Bir de bunlar büyüyecek birazdan, biliyor musun?
Evet.
Böyle olacak hepsi. Bak şu ufakların hepsi büyüyecek, böyle olacak. Ne yapacağız şimdi?
Temizle. Biliyorum.
Bir sıktı. Fışk. <laughs> Sıkma.
<laughs>
Bakayım. Sıkma, göster sadece. Azıcık sık göster. Ay çok iğrenç. Tamam yapma. Tamam dağılmasın.
Yani daha aldığım gün.
Ne olacak şimdi? Baban da şaşıracak gelince.
<laughs>
Ne diyeceğiz?
Temizlememiz lazım. Ben temiz.
Direksiyonda bile var.
Tamam.
Direksiyona bile gelmiş.
Ne?
Diyecekler ki bunlar ne ya? Her yerde var. Ne yapacağız? Nasıl patlattın ya?
Şura. Bilmiyorum.
Her yere gelmiş.
Nasıl patlattım ya?
Patlarken çekseydik çok komik olacaktı, biliyor musun?
Evet.
<laughs> Manyak ya.
O şu alta bile geldi.
Baban henüz gelmiyor. Hala kırtasiyede.
Ne alacak ki?
İşi var. Ay, aa bak okulun görünüyor buradan.
Kanatik mı? Bunları toplayalım. Sen ben direksiyonu.
Yazık ya, bunlar da boşa gidecek şimdi. Üzülüyorum. Allah yuvarlandı.
Ben direksiyon olduğu yere geçeyim oraya.
Hadi geç topla hepsini çabuk hadi. Koltuğa basmadan geç güzelce. Hepsini topla atalım. Ver yavcuma. Çabuk çabuk. <laughs> Deli ya. Koltuğa sakın basma. Al hadi al. Kaygan bir de elin ellenmiyordu değil mi? Hadi.
Alabildim. Ay.
Ah dikkat et. Al hadi. Eyvah dikkat et, araya düşürme. Deli ya. Alamıyor musun?
Alamıyorum.
Tamam ben alayım, bir saniye şunu kapatayım. Biz bunları topladıktan sonra tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.
Ay. Trafik var, trafik.
Merhaba, biz Decathlon'a geldik şimdi. Kuzey Efendi ile geziyoruz. Bana şu tarafa git diyor, Emre diyor, ben de gidiyorum.
İlerleyelim.
Çarpıyordun, gördün mü?
Değil, ben kontrol etmişim.
Dolaşıyoruz işte böyle. Öyle.
O şu kum torbasına biraz vurabilirim.
İyi vur hadi gel. Herkes oyun oynuyor. Durdurdum. Ne yapacaksın?
Vuracağım.
<clears throat> Hadi vur. <clears throat> Kemerini mi bağladın sen?
Şunu çıkart.
Geç. <clears throat> Vur bakayım hadi. <laughs>
Nasıl vuruyor?
Hadi oturabilirsin, gidelim.
Dur.
Hadi dolaşalım anneciğim. Savaş veriyor resmen. Hadi gel.
Son vuruşta. Elim kaydı be.
Kayar tabii, otur hadi. Gezelim, başka nereye gidelim?
Kemeri bağlamalıyım. Dur, kemeri bağlayacağım.
Bağla bakın. Baban da gidiyor önden önden.
Tamam, ilerle. Yalnız anne ben dur deyince sen hiç durmuyorsun yere git.
Babası şunu sen tutar mısın? Yoruldum ya.
Tamam dur dur.
Kuzey'i al. Ne kadarmış? 69 lira.
Dı dı dı. Dı dı dı.
Çok güzel değil mi?
Dı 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 dı. Dı dı dı.
Şu boksla ilgili her şeyi seviyorum zaten.
Bu tarafta. Dur. Dur dur. Anne kocaman toplar var.
Pilates topu anneciğim.
İlerleyelim.
En alışık olduğumuz toplar. Ay çok kalabalık. Hiç hoşuma gitmedi bu kalabalık.
Baba.
Şunlara bakar mısınız? Kuzey! Küçücük. Şuna bak şuna.
Ay bir dakika.
O kadar ufak ki. Şöyle elim kadar falan.
Anne bana şu olur.
<laughs> Ay elim kadar çok komik ya.
Bana şu olur. Anne bana şu olur.
6 aylıkmış.
Bana şu olur.
Ama kocaman anneciğim, nasıl sana olacak? Sana şu olabilir. Ama senin var. Ay çok komikler ya. Şunu gösterecektim. <laughs> Ay elim kadar boyu yok. Elimden ufak. Ay çok komik ya.
Kuzeyciğim.
Aslında bu biraz bayağı bir çok zayıf gösterdi.
Şu boynumu kesmezse.
Kuzey. Kuzey. Güzel miydi Kuzey?
Yalnız giderken yükseklerde bir ayağı bir korktu.
Korktun